Şimdi hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet. Dün akşam N B A'de bayağı güzel oyunlar dönmüş. Bunların hepsini işaretledim zaten. Yani hepsine bakmadım basketin açıkçası. N B A'ye baktım sadece. Alttaki iki maç bana normal geldi. İşaretlediklerim anormal geldi. Hemen Houston maçına girelim arkadaşlar. Bakın maç son ikiye açtığı oran bir nokta on bir. Tamam, bunda bir şey yok hadi. E, favori takım sonuçta. Ama yani deplasman bu takıma yani yüz on bir tane sayı atabilir mi N B A'de ya? Bu yani böyle bir şey çok normal, çok anormal değil mi size göre de? Bakın deplasmanın bu takıma en az yani yüz otuzu geçmemesi lazım en az. Ama adamlar tutmuş iki yüz yirmi iki üst barem açıyor. Kaç yapmışlar? iki yüz, yüz doksan, iki yüz, iki yüz iki sayı yapmışlar. Yani geriye kalan yirmi bir sayı ortada yok. Ben bunun da alt üst oyun olduğunu ve alt üst oyunu şikesin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yani sırf insanlar kazandırmamak için böyle bir şey yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü iddia oynayanların yüzde seksen beşi baskete üst veriyormuş. Bunların hepsi de adamların sistemlerinde net bir şekilde gösteriyor. Ay senin reklamını ya. Cık, ne pis insanlarsınız. Evet, diğer bir maçta New York maçı arkadaşlar. Bakın. Bakın yani bakın maçta bir sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz. Maçta bir sıkıntı yok. Fakat bunda da alt üst manipülasyonu yapılmış. Gördüğünüz üzere. Bunda da iki yüz yedi sayı çıkmış arkadaşlar. iki yüz sekiz sayı açmışlar. iki sayıya denk getirememişler ne kerametse. Bakın bu da alt bitmiş. Ben bunun da ne alt üst şikesi yapıldığını düşünüyorum. En düşük barem iki yüz sekiz koymuşlar, iki yüz yedide bitiyor. Ayarlı demiş. Bakın ben bunları ben söylemiyorum. Bunu buraya ben yazmadım. <clears throat> Bu adamlar ee, bir mola veriyorlar ya iki üç dakikada. O mola da zaten dönüyor arkadaşlar hepsi. Bazılarınız konduramasanız bile o işte arada dönüyor hepsi.
Bunu da çıkaralım. Evet, Boston maçına geliyorum hemen. Bakın skorda bir şey yok. Tamam eyvallah hadi. Hadi skorda bir şey yok. Bakın bunda da iki yüz sekiz barem açıyor. iki yüz sekiz nokta beş yani iki yüz sekiz buçuk barem açıyor. Fakat iki yüz sekiz buçuk üst gelmiyor. Görüyorsunuz. yüz doksan dokuz sayı geliyor arkadaşlar. yüz doksan dokuz sayı. Yani geriye kalan on sayı ortada yok. Yani en alt baremler. Yani bakın bunlar. Yani açtığı, yani açtığı barem. iki yüz sekiz buçuk üst gelmiyor. Bakın N B A bu yani en fazla sayı çıkması gereken maçlara bakar mısınız? Bu, yani bu da mı normal? Bakın. Bu da mı normal? Değil tabi. Hepsi ayarlı. Hepsi daha önceden anlaşılmış. Hepsi satılmış köpek bunların. Hepsi köpek. Detroit Utah maçına gelelim. Bakın arkadaşlar. Maç sonu birin oranı üç yetmiş beş ve maçı ikiden bir yapıp on oranı çok rahat bir şekilde getirmişler. Bakın çok rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Hiç problem yaşamamış adamlar. ikiden biri getirmişler. on oranın gözüne vurmuşlar. Evet, gelelim Charlotte maçına. Charlotte maçında da maç sonu bir olmuş, güzel. Bunda da bir ikiden beş ikisi olarak altı nokta seksen oran rahatlıkla gelmiş. iki yüz otuz bir buçuk barem açıyor. Kaç sayı gelmiş? iki yüz iki. Evet, iki yüz iki sayı çıkmış arkadaşlar. Yani geriye kalan yirmi sekiz yirmi dokuz sayı ortada yok. Yok yani en alt baremden insanları yatırıyorlar. Evet arkadaşlar, bu maçta da çok bariz bir şike olduğu belli. Oynamayın arkadaşlar. Bu piçlemelere para yedirmeyin. Çünkü bunlar siz oynadıkça bunlar daha fazlasını yapıyor yani şikenin. Evet, gelelim Barca maçına. Bakın görüyorsunuz maç sonu birin oranı oran bile açmamış doğru düzgün bir yirmi iki. Maç sonu ikinin oranı iki altmış. ikiden iki üç otuz beşe vurmuşlar. Ve yüz kırk sekiz buçuk yani barem açıyorlar. Ve gelen sayı kaç? yüz kırk, yüz kırk beş, yüz kırk sekiz sayı gelmiş arkadaşlar. Bakın bir sayıyla insanları üst oldurmamış. yüz kırk sekiz buçuk üst yapmamışlar. Bu da mı tesadüf? Bir sayı sadece. Yani bu mu tesadüf? Değil tabi. Yani açılan baremin, bu maça açılan baremden herkes üst oynamış. Adamlar ay-, ayarlamış, alta çekmiş. Bunun başka bir açıklaması yok yani.
Bu maçtan zarar kaç beyler? Benim sekiz yüz. Devam eden arkadaşlar. sekiz yüz o, üç yüz o, bin o, dört yüz o, bin iki yüz o, bir buçuk o, üç o, beş o derken adamlar zaten bahis baronlarına maçları hediye ediyorlar. Bayern Münih Zalgiris maçına geleceğim. Bakın. Açtığı oran bir on yedi. Eyvallah, tamam hadi favoridir. Ama görüyorsunuz yüz kırk altı buçuk yani oran açıyorlar, şey barem açıyorlar. Yani yüz kırk altıyı bile getirmiyorlar arkadaşlar. Kaç sayı çıkmış? yüz otuz, yüz otuz beş, yüz otuz dokuz sayı çıkmış arkadaşlar. Bunda da çok güzel bir alt şikesi yapmışlar. Bayağı benim de. Evet, bana göre dün Fenerbahçe belki de güzel bir şike yaptı. <clears throat> İlk yarıyı Olympiakos tamamladı. İkinci yarıyı da ev aldı. yedi nokta elli bir oranı getirdiler. Gördüğünüz gibi. Tabi yani içinizden katılmayan olabilir. Onlara da saygı duyuyorum. Ben bu maçı ilk periyot izledim arkadaşlar. Ee, şey son dört dakika kalaya kadar sadece on sayı vardı. Sadece on sayı vardı. Bakın son, yani birinci periyodun son dört dakikası vardı. Sadece on sayı vardı. Fakat ilk, yani ilk yarıda altmış, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş beş sayı çıkarmışlar. Yani ilk önce insanları alta çektiler. Ondan sonra zaten üstü vurdular. Yani hem öyle bir şike hem de ikiden bir şikesi yaptılar bu maçta. İlk yarı yetmiş sekiz nokta yetmiş sekiz buçuk üstte dokuz bin basmıştım demiş. Yani bir sayıyla kaybetmişsin kardeşim, tebrikler. Evet, geçeceğim ee, dünün futbol maçlarına. Yani alttan başlayayım. <sighs> Yavaşça yukarı doğru çıkarız. Bakın İngiltere Ligi, yani Premier Lig, bunlar çok saçma maçlar ama Premier Lig'lerde bile bakın nasıl şike yaptıklarını göstereceğim. Ee, yani deplasman normalde bu takımı yenerdi ama bakın yenerdi diyorum ama güzel satmış burada. Yani bakın deplasman iki kırk yedi açmış, yani eve iki on üç açmış. Yani oranlar birbirine çok yakın. Yani bu, bu da ne demek oluyor? Diyor ki bu maçta, bu futbol maçında oyun var diyor yani. Bunun başka bir özeti yok.
Yoksa deplasman istesen evi iki üç farkla yenerdi yani. Çok rahat yenerdi. Ben deplasmanı biliyorum. Birkaç kere de maçını izledim. Çok seri hızlı atağa çıkıyorlar. Ama deplasman maçı ikiden bire çevirerek yurt dışı bahis baronlarına pazarlamış. Zaten Türkiye'de de ilk yarı ikinci yarı açılmamış. Çünkü neden? Neden açılmamış? Nesine e, olsun. Ondan sonra işte Demirören grubu olsun. Bahis baronları olsun. Bunların hepsi bu maçın ne biteceğini biliyor zaten. Yani maç başlamadan öncesinde. Ondan dolayı Ondan dolayı da zaten bu maçın ilk yarı ikinci yarısını açmıyorlar. Farkındaysanız birçok maçta açarlar. Birçok maçta açıyorlar. Ama bu tür maçları iddiaya alıyorlar. Ama ilk yarı ikinci yarı skorunu açmıyorlar çünkü biliyorlar. <laughs> Evet, gelelim İngiltere'nin bir maçına daha. Bakın bu maç da ilginç aslında. <clears throat> Ev tamam son zamanlarda istatistiklerine bakınca iyi gitmiyor ama bak iddia burada zaten bir yetmiş oran açarak eve size bir şey yapmış yani, gel demiş ev oyna demiş. Beraberliği de yüksek açmış, yani deplasman da yüksek açmış. Ee, ama ne olmuş burada? Maçı da birden ikiye çekerekten çok güzel bir birden iki şikesi yaparaktan. E, bu maça tahminimce hem birden iki şikesi hem de skor şikesi yapıldığını düşünüyorum ben, üç iki. E, tabi ne olmuş? Yani yine Demirören grubu Nesine nokta com, yani Türkiye bahislerini yöneten şirketler bu maçın ilk yarı ikinci yarısına hiçbir şey açmamış neyse. Yani bu da rastgeledir kesin. Şanstır yani bu da. Yani öyle denk gelmiştir ya da açamamışlardır. Tuşları falan bozulmuştur. Ondan dolayı yapamamışlardır. Arkadaşlar. Ee, bakın iddianın ilk yarı ikinci yarı açmadığı maçların yüzde sekseni hep hep oyunlu bitiyor arkadaşlar. Gelelim Ulusal Lig'e. Kingsley yine burada güzel bir yani dümen çevirerek yani ilk yarı bir tane atmış, ikinci yarıda bir tane atmış. Ondan sonra tamam yani deplasmanın kazanması normaldir ama birden iki normal değildir arkadaşlar. Ve görüyorsunuz bu maçta da ben bu maçta da skor şikesi olduğunu düşünüyorum bu arada. Hem skor hem birden iki olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Hepsi ayarlı. Ve bu maçta Demirören grubu ilk yarı ikinci yarı sonucunu açmamış. Bu da mı tesadüf? Değil tabi. Ne demiş? Ayarlı maç olduğu belli ama kimsenin kazanmasın diye açmamışlar. Bak. Clay otuz üç diye birisi yazmış.
Bakın yani insanların çoğu bilinçli ama çoğu bilinçsiz yani, inanmıyor bu tür şeylere. İnanmıyorsa kendi bilir tabii, yapacak bir şey yok. Ama Meksika Ligi. Yani bunlar ayın on birinin e, şey arkadaşlar. Şikeli maçlar. Daha on ikisine geçmedim. <clears throat> Bakın Pumas Unam. Veya Pumas Unam belki son deplasman karşılaşmalarında beş sıfır yendiği yoktur yani. Bak bu işte bu maç yani. En sonki maç bu maç. Yani görüyorsunuz hiç yani son deplasman maçında beş sıfır yendi olmamış Toluca'dan başka. Ben bu maçta da çok güzel bir skor şikesi olduğunu düşünüyorum. Ve bire iki yüz katı paranın kaldırıldığını düşünüyorum. Ta düşünmüyorum öyle yani. Yoksa Toluca atsa atsa en fazla, yani bu tür takımlar Meksika Ligi'ni bilen bilir zaten, en fazla iki tane. En fazla taş patlasın üç tane atar, sonra hiç hata bile çıkmaz yani. <clears throat> Hiç. Yani bir de iki yüz katı paraya adamlar resmen bahis baronlarına hediye etmiş. Evet. Bir geçelim İngiltere. Championship'e geçelim bakalım ne olacak. <clears throat> Bakın Fulham belki yani yıllardır, hatta yıllardır değil, ben hiç hatırlamıyorum. Geçmiş maçlarına da baktım. Bundan önceki maçlarına da baktım. Hiçbir takımı yani yedi sıfır yenmiş değil. Hiçbir takımı. Ama ne hacetse ne kerametse, tamam favori. Tamam hadi. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır tamam hadi ya. yedi sıfır normal bir skor değil arkadaşlar. Ben bu maçın da skor oynandığını düşünüyorum. Ee, yani burada on beşte yurt dışında çok farklı arkadaşlar. Yurt dışı sitelerinde maç oynamadan öncesinde çok farklı. Yani ya da adam ilk yarı iki sıfır bittiğinde yani maç boyu altı buçuk üste girse bile orada dünyaları kaldırır. Burada on beş oran. Ama orada tahminlerime göre otuz oran vardır. otuz kırk oran vardır. Yani artı yedisi. <clears throat> Görüyorsunuz Fulham deplasmanla böyle hep bir tane iki tane. Ee, şey, işin enteresan yanı bir de bakın. Yani tamam. Reading iyi bir takım değil. Ona bir şey diyemem ama bakın Derby County'la oynamıştı mesela Fulham, iki iki bitmişti. Yani dibin ee, şey ligin sonuna demir atmış bir takımla. Ondan sonra Barnsley'le oynadı diye hatırlıyorum ben. Bakayım Barnsley'le oynadı mı? <clears throat> Yok oynamamış. Mesela Bristol'la oynamış. Bristol'a bile bir tane atmış. Ama geliyor burada yani Reading'e <clears throat> yedi tane atıyor. Normal değil tabii ki. <clears throat> Bunların hepsi maç başlamadan öncesinden belli zaten. Bu orospu çocukları soysuzlar doymuyor arkadaşlar. Evet, ben bu maçta da skor şikesi olduğunu düşünüyorum. Ben, ben, ben o şekilde düşünüyorum. Çünkü ev dört tane atabilecek bir takım değil yani. Karşıdaki hangi takım olursa olsun. Bakalım hemen. Yani skor oranı kaç? Evet, gördüğünüz gibi bire kırk beş katı parayı orospu çocuklarına hediye etmişler. Yani aralarında da fazla bir fark yok yani. Yani ev bu kadar atabilecek bir takım değil. Evet arkadaşlar. Ayın on üçündeki maçta şu an canlıda var bayağı bir maç ama. <clears throat> Evet, şu anda ayın on üçü bugün oynanan maçlara geçiyorum. Şöyle üstten başlayacağım arkadaşlar. Canlıya en son bakarız. Ee, Atalanta maçı geçelim arkadaşlar. Bu maç tam ayarlı bir alta çekme oyunu yaptılar. Dakika on ikide gol attılar. Sonra büyük ihtimalle bahis baronları iki buçuk altı çekti. Kasayı bastı yani. Başka bir açıklaması yoktur bunun. Yani ne kerametse duruyor duruyor duruyor. Dakika seksen sekizde ev sahibi bir daha atıyor. Tam deplasmana da atamaması normal de. Dakika on ikide gol çıktıktan sonra o skora yatmak nedir yani? Bu normal mi sizce? Yani geriye kalan <clears throat> yetmiş dakika seksen dakika gol yok. Ama son uzatma iki dakika kala iki sıfır yapıyor. Maçta da iki buçuk üst verenleri patlatıyorlar bakın. Yani iki nokta yirmi yedi oranı var. Skor oranı da beş seksen. Yurt dışında on katıdır. İlk defa alt bitti Atalanta maçı demiş.
Yani arkadaşlar bakın bu yani Afrika Ligi'ne, Kenya Ligi'ne, yani o yani, yani hiç oynamayın ama bunları oynuyorsanız bile yani üst oynamayın. Bunlar satılmış köpek hepsi. Bakın hepsi bir sıfır bitmiş. Bakın bugünkü maçların, yani Afrika Ligi'nin hepsi bir sıfır bitmiş. Yani dün değil ondan önceki gün de hepsi bir sıfır bitmişti. Gerçekten adamlar çok büyük bir operasyon çekiyor yani. Bak üç tane maç var Afrika Uluslar Kupası'nda. Üçü de bir sıfır. Üçü de dep. Üçünü de deplasman alıyor. Yani bu da mı normal hadi? Değil arkadaşlar. Hiçbirisi normal değil. Ne keramesi? Neyse hazırlık maçına bakmayın. Zaten şu anda şike olmayan hiçbir lig yok. Hepsinde var yani arkadaşlar. Ofi maçına bakalım. Ben bu maçta normal bir şey görmüyorum arkadaşlar. İnanın ki. Görmüyorum yani. Ev sahibi zaten leş gibi takım. Ha, yine Avustralya güzel bir şike çevirip maçı bir sıfır bitirmiş. Şöyle aşağı doğru indiğimde Katar Ligi'ne bakalım. Arkadaşlar bunlar çok dengesiz ki İran olsun, Katar olsun, bunlara yani bahisi geçtim normalde hiç yani üç lira bile oynanmaz. Yani bunlar top oynamayı bilmiyor çünkü bunların oyuncularını görseniz yani kendi arkadaşlar üç beş maç, yani üç beş kişi toplasanız bunları yenersiniz yani bunlar öyle insanlar. Bunların hepsi satılmış köpek. Yani şu maç bile bir sıfır bitmiş bakın. Deplasmanını hiç affetmeden üç tane dört tane atacağı takım bir sıfır bitmiş. Çok ilginç. Ve önemsiz maçlara bakın. Ben bunlar bana göre bunlar bunlar tamam bunlarda da şike vardır ama bunlar bana göre önemsiz takımlar arkadaşlar. Bunların hepsi satılmış köpek. Hepsi satılmış köpek. Ya zaten bugün bülten bayağı bir kısıtlıydı.
Zaten bayağı bir kısıtlıydı. Hemen bugünün canlı maçlarına geçeceğim. Yani bu maçta böyle biterse hiç şaşırmayın arkadaşlar. İnanın ki hiç şaşırmayın. Zaten kupa maçı büyük ihtimalle penaltılara taşırlar. yüzde yüz yani. Yani ayarlıysa penaltılara taşırlar. Bakın onuncu ayda Inter'in evinde oynadığı maç tekrardan bir, yani bir bir bitmiş. Birden sıfır olmuş. Yani bunu da bir bir yaptılar. Bu da böyle biter tahminimce. Çünkü karşılıklı gol var oranı bile bir yetmişti bu maçın. <clears throat> Maç sonu biri bir atmıştı. Oranlar çok dengesizdi. Ondan dolayı ben bu maçın böyle bir tane yani böyle biteceğini düşünüyorum. Real Madrid maça maçı yani ilk yarı bir bir, maç sonu iki iki bitti. Görüyorsunuz uzatmalarda zaten. Maçta bence penaltılara gider. <clears throat> Tottenham Chelsea. Dakika on sekiz Rüdiger'in attığı gol. Başka gol yok. Tottenham'ın ben Chelsea'ye gol atacağını zannetmiyorum. Bu maçta böyle bitmiştir arkadaşlar. <clears throat> Ne atarsa deplasman bir tane daha atar. Atacağını da sanmıyorum doğrusu. Bu maçta da çok güzel bir şike çevirmişler yani. İçinizden bazı kundiller tabii, yok canım ne şikesi, büyük takımlar şike yapmaz. Sen sallıyorsun, uyduruyorsun falan diyebilir ama gördüğünüz gibi yapıyor yani. West Ham Norwich. İlk yarı gol. Dakika kırk iki. Başka da yok. Evet. West Ham'ın handikap yapacağı takım ligin sonunu artık böyle garantilemiş bir takım. Ama gel gör ki bakın en son iki bin yirmide oynadığı deplasmanda dört tane atıyor ama burada ne yazık ki atamıyor. E, yani bir buçuk alt oranı üç otuz. İlk yarı bir tane atıyorlar. Sonra bahis var onlara bir buçuk altı kasayı basıp yani kasayı katlıyorlar. Oh ne ala mualla. Helal olsun valla. Vizela Porto maçına geleceğim. <clears throat> Porto bu maçı alır tahminlerime göre ama yani evin gol atması bile bence mucize yani. Yani deplasman yener diyoruz ama belki bu maç da böyle biter, bilemezsiniz yani. Şike varsa her şey olur yani. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Oynamayın, boş verin. Rahat olun. Gevşeyin, yiyin, için, gezin, çalışın. Her şeyi yapın ama üç beş kuruş kazanmak için bu orospu çocuklarını zengin etmeyin. Bunlar çünkü e, yam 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 yam. Bunlar insanların kanını emmekten bıkmıyor. Bıkmıyor. Bunlar hepsi birer fahişe. Hepsi birer fahişe arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.